Benim kafama takılan bir şey var. Ya yemekler burada pişecekse denetleneceksiniz. Mevzuata uygunluk açısından sık sık denetim olacak.
Yani bence becerebiliriz. Daha sağlıklı, daha güvenilir.
Yani bunu böyle her gün aynı kalitede sürdürebilecek misiniz? Yani bilemiyorum, acaba okul olarak bu kadar büyük sorumluluk almasanız mı? Yani bir aksilik olsa sorumlu direkt yemek şirketi olacak. Diğer türlü direkt sizin başınız ağrıyabilir.
Her an her şeyin en olumsuzunu düşünmek zorundasın. Değil mi Alp'ciğim? Olmaz yoksa.
Aslında Meltem, Alp Bey haklı. Acaba diyorum siz okuldaki eğitimin kalitesine mi odaklansanız? Yani yarın öbür gün okullar açıldıktan sonra başınızı kaşıyacak vakit bulamayacaksınız çocuklardan.
Aa yeter. Karışmayın ya işimize. Bizim burayı yönetecek zekamız da becerimiz de var.
Ya tamam sakin ol. Niye geriliyorsun ki bu kadar? Sonuçta insanların fikirlerini alalım diye çağırdık buraya.
Almayalım. İstemiyorum. Kendi fikrim bana yeter.
Biraz abartılı bir tepki olmadı mı bu? Ben gidip bir konuşayım.
Selam.
Deniz hoş geldin.
Ya kusura bakmayın böyle davetsiz geldim ama yemeklerini merak ettim.
Hoş geldin. Gel yemeklerin tadına bak. Bakalım beğenecek misin?
Bunları sen mi yaptın?
Evet.
Ay çok şeker. Ama ben bunları yemeye kıyamam ki.
Tadına bakmak ister misin?
Yiyeyim ben bir tane.
Fazla mı sinirlisin bugün?
Tam da olması gerektiği kadar sinirliyim. Zaten her şey senin kontrolünde. Bina senin. Ruhsatı Zeynep'in adına yaptın. Hay bırak bari burada kimin yemek yapacağını, nasıl yapacağını ben karar vereyim. Karışma.
Ben şimdiye kadar hiçbir şeye karışmadım ki. Sadece sizi korumak için bir öneride bulundum. O da yarın öbür gün başınız ağrımasın diye.
Kararlarımın bu kadar sorgulanmasına hoşlanmıyorum.
Alt tarafı görüşümüzü söyledik. Ahmet Bey de benimle aynı şekilde düşünüyor. Hani bu kadar çıldırmana gerek var mı? Zeynep niye böyle tepki vermedi?
Belki Zeynep'in umurunda değildir böyle boynunda tasmayla dolaşmak. Ha? Benim gibi değildir belki.
Nasıl konuşuyorsun sen Meltem? Kim takıyor sana tasma? Ben mi? Ya sen bugün iyice delirdin. Gerçekten. Hiçbir anlam veremiyorum bu hallerine.
Tamam konuşun aranızda. Zeynep'le anlaşın. Ben de uyuyayım. Tamam? Nasıl olsa ben sizin yanınızda çalışan biriyim sadece. Bunu böyle arada sırada hatırlatmanız iyi oluyor.
Sadece kendine acıdığım bir gün. Nasıl istiyorsan öyle yap işlerini. Ben gidiyorum.
Sakin ol Meltem. Sakin ol. Bir çuval inciri berbat edeceksin. Çok az kaldı, ikinizden birden kurtulacağım. Çok az kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.